Kullanıldı köşe vuruşu. Hüseyin. Hüseyin Kala. Şimdi Emin. Emin'in ortası. Burak Çalık kafa vuruşu. Sekti, top ağlara gitti. Ve gol kararı geliyor. Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor. Gözler bir anda yardımcı hakeme döndü. Yardımcı hakem orta çizgiye koştu Adana Demirspor. 1-0 öne geçiyor. Boysov. Karşıyakalı oyuncular itiraz ediyorlar maçın hakemine. Adana Demirspor 1-0 önde. İşte değişik açı. Emin Alada bu orta. Sonrasında bu kafa vuruşu. Topun ağlara gidişi. Bu da değişik açı. Boysov topu ağlara gönderdi. Makedon oyuncu. O da yardımcıya bakıyor. Karar gol. Değişik açı. Osman Özköylü'nün gol sevinci. Karşıyakalı oyuncular. Boysov. Attama. Şimdi Anıl. Anıl'ın pası derinlemesine. Poti hareketlendi. Agaev çıktı. Yerden kale boş. Anıl aşırtıyor. Anıl topu alana gönderiyor. Adana Demirspor farkı ikiye çıkarıyor. Anıl Taşdemir. 45 artı 2. dakika. Adana Demirspor 2-0 önde. Farkı ikiye çıkardı Adana Demirspor. Anıl'ın attığı gol. Agaev büyük bir hata. Çıktı, topu uzaklaştıramadı. Anıl'da kalan top. Aşırtıyor Anıl, topu ağlara gönderiyor. İşte gol. Arda arda goller Adana Demirspor'dan. Agaev, Anıl kontrol. Bu vuruş, topun ağlara gidişi.